Merhaba arkadaşlar, ben Kübra. Kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videomda sizlere San Francisco hakkında bilgiler vermiştim. Şimdiki videomda ise San Francisco ile benzer yanlarının olduğunu düşündüğüm, aynı zamanda ülkemizin güzel şehirlerinden biri olan İzmir hakkında bilgiler vereceğim. Hadi başlayalım. Türkiye Cumhuriyeti'nin 3. büyük şehri İzmir. Tarihi 8000 yıl öncesine ve Paleolitik döneme kadar uzanmaktadır. Büyük imparatorluklardan küçük uygarlıklara kadar sayısız medeniyeti tarihi boyunca bünyesinde barındırmıştır. Ayrıca İzmir, Anadolu'nun Ege Denizi'ne açılan en önemli kapısıdır. Dünyanın 7. harikası olan Artemis Tapınağı ve İncil'de adı geçen 7 kiliseden 3'ü İzmir sınırları içinde bulunmaktadır. San Francisco ile en benzer özelliklerinden biri iki şehrin de liman şehri olmasıdır. İzmir tarihi boyunca doğu ve batıyı bir arada barındıran bir şehir olmuştur. Efes Antik Kent, şehrin bu karakteristik özelliğinin en önemli ve en temel örneğidir. Antik kent M.Ö. 6000 yılında inşa edilmiştir. Böylece kent önemli bir politika ve ticaret kenti olmuştur. Roma İmparatorluğu döneminde Asya eyaletinin başkentliğini yapmış, aynı zamanda Helenizmin en ihtişamlı yılları burada geçmiştir. Artemis kültürünün en önemli kaynağı Artemis Tapınağı da Efes'tedir. Odeion, Magnesia, Herakles, Mazeus, Mihridates, Gymnasium kapıları Roma dönemine ait bir okul olan Gymnasium belediye binası olarak kullanılmıştır. Prytaneion ve Meryem Ana Kilisesi de görülmesi gereken mimari yapılardır. Bergama'da bulunan Bergama Antik Kenti de İzmir'in önemli tarihi değerlerindendir. Buradaki mimari yapılar göz kamaştırmaktadır. Roma kenti Bergama Kütüphanesi ve Dionysos Tapınağı da antik kentin içinde yer almaktadır. Milattan önce 6. yüzyılda Efes kenti bilim, sanat ve kültür üretiminde lokomotif bir kentti. Ünlü bilgin Heraklitos, rüya yorumcusu Artemidoros ve bilgin Zenodotos kentin yetiştirdiği önemli insanlardandır. Konak Meydanı İzmir'in Konak ilçesinde bulunmakta ve İzmir Cumhuriyet Meydanı ve Gündoğdu Meydanı ile birlikte en önemli 3 meydandan biri olma özelliğine sahiptir. Saat Kulesi, Konak Yalı Camii, Hükümet Konağı, İzmir Büyükşehir Belediye Binası bu meydanda yer almaktadır. Konak Meydanı aynı zamanda ülkemizin en büyük meydanlarından biridir. Yahudi kültürünün simgesi Asansör Kulesi, Mezarlıkçıbaşı ve Konak Meydanı arasında uzanan tarihi çarşı Kemeraltı, müzeler, İzmir Arkeoloji Müzesi, Agora Müzesi, İzmir Etnografya Müzesi, Efes Müzesi gibi hanlar, hamamlar, kütüphaneler zengin kültür ve tarihinin önemli parçalarındandır. Gece hayatı dendiğinde ise akla ilk gelen yer Alaçatı'dır. Çeşme ilçesine bağlıdır ve birçok kulüp ve eğlenme mekanları bulunmaktadır. Burası da tıpkı San Francisco'daki Valencia Caddesi ile benzerlik taşımaktadır. İzmir kültür açısından ele alındığında ise oldukça zengin bir kenttir. Bu zenginlik kentin çok yönlü tarihinden ve modern bir şehir olmasından kaynaklanmaktadır. Kentte kültür merkezlerinin, sanat galerilerinin, tiyatroların, konservatuarların ve kütüphanelerin sayısı oldukça fazladır.
Ek olarak el sanatları, yerel aktiviteler ve halk müziği yerel kültürün en temel unsurlarıdır. Uluslararası festivaller, organizasyonlar ve fuarlarda kentin modern tarafını yansıtmaktadır. İzmir Uluslararası Caz Festivali, Sanat Festivali ve Fuarı örnek olarak gösterebiliriz. Deniz açısından değerlendirdiğimizde ise İzmir'in Ege Denizi'ne 629 kilometrelik bir kıyısı vardır. Bunun 101 kilometresi plaj olarak kullanılırken koyların ve yarımadaların varlığı çok çeşitli deniz sporlarına imkan sağlamaktadır. Atreus'un efsanesinde geçen ve Balçova olarak adlandırılan Agamemnon kaplıcaları şifa veren yer olarak bilinmektedir. Şehrin doğal yapısının bir sonucu olan kaplıca turizmi oldukça yaygındır. Bu tarz yerler sadece şifa bulmak için değil, eğlenmek için de tercih edilebilmektedir. İzmir'de sayısız bar ve kafe mevcuttur. Özellikle Karşıyaka ve Alsancak'taki kordon boyunda bulunan barlar şehrin başlıca eğlence yerleridir. Ayrıca tiyatrolar, sinemalar ve konser alanları eğlenmek ve iyi vakit geçirmek isteyenlere şehrin her yerinden hizmet vermektedir. Yeme içme kültürü bakımından İzmir, sağlıklı ve hafif yemek mutfağının özünü oluşturmaktadır. Mutfağında deniz ürünlerinden sebzelere, et yemeklerinden kahvaltılık lezzetlere kadar uzanan çok geniş bir menü bulunmaktadır. Özellikle zeytinyağı ve balık İzmir'in başlıca lezzetlerindendir. Deniz ürünleri San Francisco'nun da yemek kültüründe önemli bir yere sahiptir. Yöresel olarak sayılan yemekleri ise İzmir köfte, mücver ve papaz yahnisidir. Üzüm ve incir de popüler yiyecekler arasında yer almaktadır. Yeme içme kültürüne ek olarak İzmir'e özgü birkaç çeşit ot bulunmaktadır. Bunlar şevketi bostan, Arap saçı ve turp otudur. Hem yemek için hem de sağlık için kullanılmaktadır. İzmir'de alışveriş yapmak istendiğinde akla ilk Kemeraltı gelmektedir. Orası başlıca alışveriş merkezidir. Mağazaları Anafartalar Caddesi'nin her iki yanı boyunca uzanmaktadır. San Francisco'daki Union Meydanı Kemeraltı ile benzemektedir. İkisi de alışveriş açısından zengin olan yerlerdir. İzmir sağlık bakımından incelendiğinde ilk hastanesi 1710 yılında faaliyete giren Saint Anthony Katolik Hastanesi'dir. Burası 50 yataklı olup Avusturya hükümetine bağlı ve İzmir'deki Katoliklere, Fransızlara, İzmir'e gelen Fransız donanmasındaki subay ve askerlere ve ticaret gemilerinin personellerine hizmet vermekteydi. 19. yüzyılda Gureba Hastaneleri aracılığıyla sınırlı ve kalitesi düşük sağlık hizmetine kavuşan İzmir, 21. yüzyılın eşiğinde modernleşme ve çağdaşlaşma projelerinin sonucu olarak devlet, üniversite ve özel olmak üzere kaliteli sağlık tesislerine sahip olmuştur. Eğitim alanında ise İzmir, kayıtlara göre 1853 yılında ilk Rüştiye Mektebi'ni açmıştır. Burası İzmir liselerinin başlangıcı sayılmaktadır. 1870 yılında ihtiyaç üzerine rüştiyelerden daha yüksek idadilerin açılmasına karar verilmiş ve 1885 yılında tarihi idadi binasının temelleri atılmıştır. 1887 yılında inşaatı tamamlanmış, 1887-1888 eğitim ve öğretim yılında açılmıştır. Bu bina yanan tarihi adliye binasıdır. İzmir'in işgaline kadar öğretim faaliyetine devam etmiş ve birçok mezun vermiştir.
Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Atatürk lise ziyaretinde memnuniyetini bildiren şu satırları okulun hatıra defterine yazmıştır. Ziyaretimden pek memnun oldum. Müdür hanım ve bay muallimlerin ciddi ve isabetli mesaisi arası suhuletle ve takdirle görülmektedir. 14 Teşrinevvel 1925 Gazi Mustafa Kemal.
Son olarak İzmir'i bir de spor bakımından ele aldığımızda futbol sporuyla çok ilgili bir şehir olduğunu görmekteyiz. En bilinen futbol takımları Altay, Altınordu, Karşıyaka ve Göztepe'dir. Hatta Karşıyaka ve Göztepe maçları derbi olarak kabul edilmektedir. İzmir Körfezi'nin karşılıklı olarak ayırdığı semt takımlarının rekabetidir. İzmir derbisi olarak adlandırılsa da zaman zaman yerli basında da Körfez'in ayırdığı biraderler olarak da adlandırılmaktadırlar.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere.